3 Temmuz 2024 sabahından herkese günaydın. Ben Yağmur. Öncelikle gururu ve mutluluğu yaşatan ve çeyrek finale kalan milli takımımızı canı gönülden kutluyorum ve sonrasında bizlere çok güzel bir gün dileyerek hemen yayına başlıyorum. Evet, öncelikle market taraması yaptığımızda lider kripto para birimi olan Bitcoin'in dünden bu yana özellikle 65 bin direncinin öneminden bahsetmiştik. Ara direnç bölgesi olan. Tekrardan bu bölgeden tepki gelerek önemli talep bölgesine kadar geri çekilen Bitcoin tarafından 60.800 bandında fiyatlandığını, Ethereum tarafına baktığımızda ise paralel görünümde olup yaklaşık son 24 saatlikteki değişim oranlarına baktığımızda ise %3 bandında ilerlediğini söylememiz mümkün olacak geri çekilme anlamında. Evet, diğer altcoin'ler tarafına baktığımızda ise tabii ki de Bitcoin ve Ethereum'a paralel bir şekilde burada da karma grafiklerin, yani satıcılı ağırlıklı olan kırmızı grafiklerin hakim olduğunu söylememiz mümkün. Bir diğer taraftan öne çıkan ve geri planda kalan altcoin'lere bakacak olursak öne çıkanlardan daha çok satış baskısı olduğu için altcoin'ler tarafında özellikle WIF, yani meme tokenlar tarafında Bonk, Brett bunların daha çok geri planda kaldığını, özellikle ENS tarafına baktığımızda ki bu son bir haftadır Bitcoin'in yükseliş geri çekilmesine istinaden ENS tarafında güçlü bir görünüm söz konusuydu. ENS tarafında da bir geri çekilmenin ön planda olduğunu görebiliyoruz. Ve diğer taraftan biraz da para akışı tarafına geldiğimizde ise daha çok USDT MKR tarafından Apex, APRS, Pendle'a doğru akışın olduğunu ve buradan geçişinde Bitcoin ve DOT'a doğru geçtiğini görebilmekteyiz. Biraz da bu verilerden sonra her zaman olduğu gibi bugünün özellikle önemli gelişmelerine değinmek istiyorum biraz. Evet, bugün bizleri neler bekliyor olacak? Öncelikle bugün ABD tarafında Kurtuluş Günü olduğu için yarım gün tatil. Diğer taraftan Türkiye tarafında ise saat 10 sularında TÜFE verileri geliyor olacak. Saat 14'te bugün Fed Williams, yani FOMC üyesi olan Williams'ın konuşması gerçekleşiyor olacak. Saat 15.15'te gözler tarım dışı istihdam değişikliği verilerinde olacak. Diğer taraftan ise yine 15.30'da ABD işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geliyor olacak ve saat 21'de ise FOMC tutanaklarını bekliyor olacağız. Ve diğer taraftan her zaman olduğu gibi günün önemli haber akışlarından bazılarına değinmek istiyorum. Evet, Bitcoin'in bir fiyat tahmini var. Burada balinalar satın alıyor mu? 20 milyar dolarlık hacim yıl sonu rallisine işaret mi ediyor? Bitcoin fiyatı 62 bin dolar civarında seyrini sürdürürken son düşüşle beraber hem endişe hem de fırsat yaratıyor. Son rakamlar son 24 saatte %1,27'lik bir düşüş olduğunu ortaya koyarken aynı dönemdeki 20 milyar dolarlık şaşırtıcı işlem hacmi ise önemli bir nakit akışının olduğunu gösteriyor. Büyük ölçekli Bitcoin sahipleri olan balinaların birikim yaptığı da söylenmekte. Bu da potansiyel olarak yıl sonu rallisine güven sinyali veriyor diye ifade etmemiz mümkün olacak tabii bu habere istinaden. Evet, diğer haber başlığımıza geçecek olursak Meta tarafından geliyor. Meta iş ilanında gösterildiği gibi Meta evreninde üretken yapay zeka kullanmayı hedefliyor. Meta, yapay zeka meta evrenini vizyonu ilerletmek için bir uzmana yıllık 347 bin dolar maaş teklif ederken sanal arttırılmış ve karma gerçeklik oyunlarıyla üretken yapay zeka teknolojisini birleştirerek meta evrenine tamamen yeni oyun türleri getirmeyi hedefliyor. Tabii bu habere istinaden şunu belirtebiliriz ki bu girişimciliği yapması hem yeni potansiyel alanlara yol açmayı hem de yapay zekaya olan ilginin arttığını bir kez daha gösteriyor bizlere dedikten sonra yavaş yavaş haber tarafını da bir tarafa bırakıp hemen analiz tarafına geçmek istiyorum, teknik görünüm tarafına. Evet, her zaman Bitcoin'le başlıyoruz çünkü piyasalara yön veren her zaman Bitcoin olduğu için diyerek burada da daha önceki yayınlarda da bahsettiğimiz gibi belli bir range aralığında ilerliyor ve bu range aralığından biz çıkamadık. Çıkamadığımız sürece de yönümüzün aslında tayini konusunda biraz zorlanıyoruz ve bu alanda sıkıştık kaldık. Evet, önemli barem bölgesi olan hem EMA'ya tutunan 60.000 58.000 bölgesini hala koruduğunu fakat direnci zorlayan bir Bitcoin'e karşı karşıya kaldığımızı söylemiştik. Burada da belirtmiştik. Burada da baktığımız gibi işlem hacimleri olarak gördüğümüz gibi Mart ayından bu yana işlem hacimlerinin aslında düştüğünü, RSI tarafına baktığımızda evet nötr bölgeye yaklaştık fakat tekrardan bir geri çekilme, yani direnç bölgesini aşamadık ki burada hem EMA'nın olduğunu söylemiştik, hareketli ortalama, hem de direnç bölgesinin önemli bir direnç alanı olduğunu söylemiştik. Bu alandan tekrardan tepki aldığını, yani 64.000 barajını geçemeyerek geri dönüşün olduğunu gözlemliyoruz. Burada talep bölgesi önemli olacak. Tekrardan talep bölgesinden gelen yükselişle aslında buradaki ivmeyi bozmazsa ve burada yapmış olduğu dip seviyesinin altında bir kapanış yapmazsa hangi seviye o? 60.151 bölgesi tekrardan direnci zorlamasıyla beraber 70.000 bandından bahsetmemiz mümkün olacak. Fakat buradaki en kritik bölge olarak, bölge aralığı olarak söyleyebiliriz ki 56-58 bölge aralığı. Bu bölgenin altında eğer kapanış yapması durumunda 50 bantlarına kadar hızlı bir geri çekilme olabilir. Bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini belirttikten sonra hemen Ethereum tarafına geçmek istiyorum. Evet, Ethereum tarafı biraz da olsa Bitcoin'e oranla daha önceki yayınlardan bahsettiğimiz gibi burada daha güçlü görünümün hakim olduğunu belirtmemiz mümkün olacak. Düşen kanal içerisinde hala fiyatın hareket ettiğini, önemli destek bölgesi üzerinde tutunduğunu, bunların pozitif yönde, olumlu yönde bizlere veri olduğunu söylemiştik. 3160 ve 3272 bandı. Bu bölgenin üzerinde alıcıların hala kararlı ve istikrarlı olmasıyla beraber tekrardan kanalı zorlayan, yani kanalın üst bandını zorlayan diyelim, 3500 zorlayan bir Ethereum'la karşı karşıya kalabiliriz. Tabii burada yükselişin tetiklenmesi ve buradaki sol tarafta gördüğümüz yükseliş dalgasının tekrardan oluşması için, yani 3900 seviyelerine kadar yükselişin gerçekleşmesi için buradaki 3500 barajının kırılımı ile beraber yukarıya direnç bölgesini destek bölgesine çeviren bir Ethereum görmemiz gerekir ki yukarı doğru ivmelenmesini görelim. Aksi takdirde olumsuz senaryoda her zaman söyleyeceğimiz gibi 3163 ve 3266 bölge aralığının altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecek dedikten sonra biraz da Bitcoin'in bu düşüşüne istinaden güçlü görünümde kalan altcoin'lerden bir tanesi olan Solana tarafına geçmek istiyorum ki bence Sol ve daha önceki yayınlarda da bahsetmiştik, TRX daha güçlü görünüm sergilediler. Burada da gördüğümüz gibi düşen tepe fiyatlarını henüz yukarıya doğru kıramadığını görebiliyoruz. Burada yükselen dip fiyatlarını koruyarak yükseliş ivmesini ve yükseliş trendini korumakta. Bu da tabii olumlu bir sinyal. Burada geçilmesi gereken ve yükselişin devamından bahsedebileceğimiz önemli Direnç alanı hem düşen tepe fiyatlarının oluşturduğu düşen trend hem de 157 ve 161 direnç bölgesi olacaktır. Bu bölgenin üzerinde kırılım ve kapanışlarla beraber bizim için artık Solana tarafında 175 ve 188 dolar direnç bölgelerinden bahsetmemiz olası olabilir. Aksi takdirde her zaman olumsuz senaryoyu düşüneceğimiz gibi en yakın talep bölgesi olan 140 ve 137 altında eğer kapanış yaparsa hem buradaki yükseliş trendini bozacak aşağı yönlü kırmasıyla hem de direnç altında fiyatlanan Solana tarafında da geri çekilmenin olasılığından bahsetmemiz mümkün olabilir. Tabii Bitcoin'e istinaden burada da işlem hacimlerinin biraz daha geri plana düştüğünü görebilmekteyiz. Evet, Bitcoin, Ethereum ve Solana'daki son teknik durumu ve mevcut durumları, olası senaryoları anlattıktan sonra yavaş yavaş bir yayının daha sonuna yaklaşmış bulunmaktayım. Sizler de her zaman hatırlattığım gibi beğeni, yorum ve kanalı takip etmeyi unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Yarın aynı saatlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.